Cumhuriyet teması tanıtımında bugün Fransa ile birlikteyiz. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle birazcık Fransa'nın tarihinden bahsedebilir misiniz bizim için?
Ben Fransa'nın tarihinden bahsedeyim. Fransa ilk olarak aslında kayıtlarda Roma döneminde geçiyor.
Hı hı.
Roma döneminden sonra da krallıklarla yönetilmeye başlanıyor 900'lü yıllardan itibaren. Krallıklardan sonra da Cumhuriyet yönetimine 1789'da Fransız İhtilali'nden sonra geçiş yapılıyor.
Peki bu cumhuriyet rejimi ilk defa ne zaman başlıyor tarih olarak?
Şöyle, Fransız İhtilali'ndeki demokratik hareketlerden sonra ilk başta 21 Eylül 1792'de Cumhuriyet ilan ediliyor ama bazı nedenlerden dolayı daha sonra yönetim şekli değişiyor.
Peki bu Fransız İhtilali oluyor da bunun tam olarak sonucu ne? Yani nelere yol açıyor bu? Ne işe yarıyor?
Ülkede daha çok milliyetçilik, özgürlük gibi kavramlar yayılıyor. Bunun sonucu olarak da insan hakları daha çok ön plana çıkıyor.
Tamam, çok güzel. Birazcık daha tarihine dönelim. Mesela bugüne kadar kaç tane Fransa Cumhuriyeti kuruluyor?
Fransa'da Cumhuriyet 5 ayrı kez ilan ediliyor. Hepsi de halkın egemenliğinden oluşuyor.
Tamam, çok güzel. Peki birazcık da günümüze dönelim. Şu anda nasıl yönetiliyor Fransa? Nasıl bir yönetim şekline sahip?
Şu an yarı başkanlık sistemiyle yönetiliyor diye biliyorum.
O nasıl oluyor tam olarak yarı başkanlık sistemi? Hiç duymadım ben.
Yarı başkanlık sistemi aslında kısaca başkanın ve bakanların birlikte toplanıp ortak karar vererek, ya ikisini de aslında halk seçiyor.
Hmm,
Ortak karar vererek gidiyorlar.
anladım. Peki feodal sistemden de bahsetmiştiniz biraz. Onun da ne olduğunu bilmiyorum. Açıklayabilir misiniz? Biraz anlatabilir misiniz?
Feodal sistemde Türkçe olarak derebeylik sistemi.
Hı hı,
Aslında bir kral oluyor yine ama genel olarak toprağın sahibi toprakta istediği şeyi yapma hakkına sahiptir deniyor.
anladım. Bir de hepimizin bildiği gibi Fransa böyle kültür açısından çok zengin bir ülke ya. Azıcık da kültüründen bahsedebilir misiniz bize?
Sofistike bir giyim tarzları var diye biliyorum.
Hı hı.
Ve selamlaşmaya çok önem veriyorlarmış.
Hı hı.
Zaten kruvasanları falan çok önemli.
Ha, evet, kruvasan zaten kruvasan deyince aklımıza ilk Fransa gelir. Bir de ben şey diye bir şey duymuştum. Sanırım bir tane kraliçeydi. İsmini tam olarak bilmiyorum da. İşte sanırım fakir zamanlardan geçiyorlarmış ve işte şey diyor. Ekmek bulamazlarsa pasta yesinler diyor. O nasıl tam olarak çok mantıksız geldi bana.
Evet.
Çünkü yaş pasta nereden bulsunlar?
Onu söyleyen kişi Marie Antoinette diye bir kraliçe.
Hı hı.
Zaten Fransız İhtilali'nden hemen önceki son kraliçe diye biliyorum. Onu aslında pastayı orada makarna yerine kullanmak istemiş. Ama orada İngilizce, evet.
Hı, İngilizce yani anladım. Peki Fransa'nın tarihine birazcık da kişilerden bahsedelim. Çünkü hiç konuşmadık onlarla alakalı. Fransa'nın tarihine katkı sağlayan kişilerden bahsedebilir misiniz?
Ben en önemlisiyle başlayayım.
Hı hı.
Bence en önemlisi Napolyon olabilir. Çünkü evet, Fransız İhtilali'nde aslında büyük bir etkisi bulunan bir lider.
Evet, hepimizin bildiği gibi en Ünlüsü. Hı hı.
Sonrasında ülkenin başına geçiyor ve ülkesinde aslında Cumhuriyet'in öncüsü oluyor.
Az önce bahsettiğim gibi Marie Antoinette ve 16.
Hı hı.
Louis hakkında bahsedeceğim ben de. Bunlar kral ve kraliçe. Ve yönetimdeki başarısızlıkları ve çok para harcıyorlardı.
Hı, kötüler yani.
Evet.
Anladım.
Ondan dolayı Fransız İhtilaline sebep olan durum bu. Atik'te bahsedeceğim.
Bir de Charles de Gaulle var. O da İkinci Dünya Savaşı'nda Alman işgaline uğrayınca Fransa direniyor. Direniş lideri olarak görünüyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yoksa bitirelim.
Teşekkür ederiz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.